Evet, bu soruyu da çok soran oluyor. Oyun tasarlayarak geçinebilir miyim? İşte kutu oyunu çıkartırsam kaç para kazanırım? Siz kaç para kazandınız diye sorular. Öncelikle sadece kutu oyunu tasarlayarak geçinmek mümkün değil. Sadece oyun tasarlayarak geçinmek de mümkün değil. Ya bir yayımcının yanında in-house olarak, game designer olarak çalışmalısınız. Bu e, video oyunu olur, kutu oyunu olur. Yani Türkiye'de tabii olmaz kutu oyunu da. E, yurt dışındaki işte büyük Pegasus, Kosmos gibi firmalarda in-house game designer olur. Siz yayımcının yanında çalışırsınız. Ama freelance ben e, oturayım, işte oyun tasarlayayım, sonra onu yayımcılar bassın, onlar sattıkça ben royalty kazanayım gibi bir şeyle geçinmek mümkün değil. Ee, yani bana bir bildiğiniz herhangi bir tasarımcı söyleyin, ben onun gerçek asıl işini <laughs> söyleyeyim size. Öyle bir şey yok. Yani bunun e, çok örnekleri var. Belli bir noktada tüm oyun tasarımcıları gerçekten para kazanmak istediklerinde yayımcıya dönüşüyorlar. Bunlardan Jamey Stegmaier var, Martin Wallace, hatta Uwe Rosenberg. Ee, bir tek Knizia herhalde kendi firması yok diye biliyorum. O da zaten yedi yüz tane oyunu var. Çünkü siz bir oyun tasarladınız. Ee, ondan elde edeceğiniz gelir işte yayımcıyla yaptığınız anlaşmaya göre yüzde beş, on, çok ünlüyseniz bazen on iki on beşe kadar çıkabiliyormuş tabii, ben onları görmedim. Ee, onlardan yüzde, yani bir yazar gibi kazanıyorsunuz. Nasıl ki tam zamanlı yazar tanıdığımız, bildiğimiz yani kim var mesela, işte Stephen King mesela. Hani o seviyeye ulaşana kadar bunu asla tam zamanlı yapamazsınız, yapamayacaksınız. Ee, yapan olursa lütfen e, bana haber etsin. Ben çok merak ediyorum.